Ay bu adam kim?
Ay sen duymadın mı? Yeni fedai işte. Yasemin Hanım'ı koruyacakmış.
Ay mermer gibi çok yakışıklı maşallah.
Kızım, Allah sahibine bağışlasın denir. Ya adam evli barklı. Hem yan tarafta da karısı oturacak.
Ay, ne? Timur Bey yandaki koskoca evi onlara mı veriyor?
Ya.
Ay bu adam karısını çok seviyor. Görüyor musun ya nasıl değer verdiğini? Yani korumayı bile el üstünde tuttuğuna göre.
Ya. Leman Hanım'ın kemikleri sızlıyordur.
Neredesiniz? Sesleniyorum, ortada kimse yok.
Ee, kusura bakmayın Yasemin Hanım, duymamışız biz. Ee, buyurun.
Fatmacığım bana bir kahve yapar mısın?
Bu benim işim biliyorsunuz ki hanımefendi. Fatma servise bakıyor. Ben şimdi yaparım, o getirir.
Hayır, Fatma yapsın istiyorum. Sizin kahveniz zehir gibi oluyor. İçemiyorum.
Tamam, yapıyorum ben hemen.
Yerleştiniz mi?
Yerleştik ya.
Namus diyorsun, yok diyorsun.
Ama zannetmiyorum.
Tam olarak neyden bahsediyorsun acaba?
Oo.
Oralarda da kalır mı? Şimdi ben geldikten sonra biraz işler değişebilir.
Sen nerede?
Ee, çok güvenlik açığı var. Göstermek lazım. Güvenlik olmazsa böyle olur gibilerinden, anlatabiliyor muyum?
Bekir Bey?
Gökçe Hanım, bir sorun mu var?
Yok yok, no panik. Şey siz?
Adem, benim arkadaşım. Can arkadaşım, özel kuvvetlerdendi.
Özel kuvvetler.
Bordo bereli.
Bordo bereli.
Tehlikeli adam diyelim Gökçe Hanım.
Çok memnun oldum. Gökçe ben de.
Ha, Gökçe Hanım Timur Bey'in kızı.
Öyle mi? Ben de çok memnun oldum.
Aa, yüzük güzelmiş.
Alyans.
Aradaki farkı bilmiyorum ama çok da umurumda değil açıkçası.
Ee, kahveniz hazır, nereye bırakayım?
Şöyle bırakabilirsin.
Babanız yoklar mı?
Babam ne alaka ya?
Gökçe Hanım, Adem Yasemin Hanım'ın koruması olacak malum sebepten.
Hmm. Geçmiş olsun o zaman. Size iyi şanslar. Bekir Bey.
Gökçe Hanım, Gökçe Hanım bizim skandallar prensesimiz. Tanışmış oldun. Hadi gel eve geçelim. Fatma, Yasemin Hanım burada mı?
Evet şey salonda. Ee, bekleyin ben hemen haber vereyim.
Gerek yok Fatmacığım, duydum.
Buyurun. Buyurun.
Yasemin Hanım, Adem geldi.
Evet görüyorum, ne yapalım?
Dışarı çıkacağınız zaman haber verirseniz.
Fatih haber verir.
Tabii.
Aa, <laughs> sürpriz!
Teyze sen nasıl geldin?
Ay, nasıl geleceğim ayol? Bindim otobüse geldim işte.
Ama keşke haber verseydin çünkü bize tam çıkıyorduk.
Aşk olsun Nevin. Bana gitme diyorsun yani. Kızım iki saat yol geldim ben sizin yeni evinizi görmek için. Merak etme fazla oturmam.
Ayol ondan mı diyorum, beş dakika sonra gelsen kapıda kalacaksın.
Ama kalmadım. <laughs> Ben Allah'ın sevgili kuluyum kızım. Her zaman böyle dört ayak üstüne düşerim.
İlahi teyze.
Allah iyiliğini versin Nevin. Villa villa dediğin ev bu muydu? Kızım burası müştemilat.
Ayol ne var evde ya? Mis gibi ev, müstakil. Gel bak bahçe çok güzel. Bak bahçeyi göstereyim sana gel.
Ha. Tamam manzara güzel ama ev küçük.
Ay teyze ya ne yapacağız kocaman evi? Bu ev bize yeter de artar bile. Zaten üç kişiyiz.
Ya yarın öbür gün dört olursanız?
Öyle bir ihtimal yok, unuttun herhalde.
Ay unutmadım kızım. Hiç unutur muyum? Öylesine ağzımdan çıkıverdi işte. Hem kızım Allah'ın işi belli mi olur?
Tamam bu konuyu